Herkese merhaba. Farklı bir videoda yine beraberiz. Bu videomda size yapım aşaması gayet basit ve bir o kadar da gösterişli bir örgü modeli göstereceğim. iki beş iki beş şeklinde ilmek atılıyor. Ee, sadece kenarlarda birer tane şöyle fazla ilmeğimiz olacak. Onun haricinde beş iki beş iki şeklinde ilmeklerimizi atabilirsiniz. Hemen yapımımıza başlayalım. İlk ilmeğimi boş alıyorum. İkinci ve üçüncü ilmeğimi düz örüyorum. Sonra ipimi arkaya atıyorum. Sıradaki üç tane ilmeğimi şöyle beraber topluyorum. Şöyle bir seferde çekiyorum, alıyorum. Bir kere doluyorum arkadan. Aynı üç tane ilmeği bir kere daha örüyorum. Ve ilmekleri bırakıyorum. Bir tane doluyorum. Sıradaki iki tane ilmeği ters olarak şöyle ön taraftan kesiyorum. İki tane düz. İpi arkaya aldım. Sıradaki üç tane ilmeği şöyle arkadan aldım. Bir kere doladım. Bir kere daha örüyorum. Şöyle. Bir kere doladım. Şu iki tane ilmeğimi kestim. İki tane düz. İpi arkaya aldım. Üç tane ilmeği kestim. Şöyle bir kere doladım. Bir kere daha kesiyorum aynı yerden. üç ilmekten üç tane ilmek çıkarmış oldum. Bir tane dolayıp şu iki tane ilmeğimi kestim. iki düz. üç tane ilmek aldım. Arkadan kestim. Bir kere doladım. Bir kere daha kestim. Son ilmeğimi de düz olarak ördüm. Şimdi ön tarafı yaptık. Arka tarafta da hemen hemen aynı işlemi yapacağız. İlk ilmeğimizi boşa aldık. İlk iki tane ilmeğimi bu sefer ters örüyorum. Ön tarafta düz örmüştüm ya arkadaşlar. Arka tarafta da hep ters örüyorum. üç tane ilmeğimi aldım. Bu sefer bunları öyle ön taraftan kesiyorum, arkadan değil. Bir kere doladım. Şu iki ilmeğimi kestim. İki ters ördüm.
üç tane ilmeğimi aldım. iki, üç. Bir tane doladım. Şu iki ilmeği kestim. iki tane ters. üç tane ilmeğimi aldım. Kestim. Bir tane doladım. iki tanesini kestim. iki ters. üç tane ilmeği kestim. Doladım. Kestim. Bıraktım. Son ilmeğimi de ters örüyorum. Modelimizde yaptığımız işlem bu arkadaşlar. Ön tarafta düz, arka tarafta ters örüyoruz. Bu kadar basit. Şimdiden yapanlara kolay gelsin. Hoşça kalın arkadaşlar.